Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayında beşinci sınıf fenin en güzel konularından bir tanesi olan kuvvetin ölçülmesini ve sürtünme kuvvetini bugün sizle göreceğiz ve burada gördüğünüz gibi dinamometreyi aslında göreceğiz. Kuvvet çeşitlerini aslında biraz da göreceğiz. Ve tabii ki hemen bakalım bugün konumuzun içeriğinde neler var arkadaşlar. Yani bugün neler öğreneceğiz? Sizinle birlikte bugün kuvvetin ölçülmesini, yani kuvvet nasıl ölçülüyor, dinamometre ile nasıl ölçüyoruz bunu görmemiz gerekiyor. Ve sonrasında sürtünme kuvvetini, yani kuvvetin sürtünmesini aslında bugün görmüş olacağız. Ve tabii ki hemen aynı zamanda tüm hızıyla devam eden Tonguç Cup'ın ikinci sezonunda baktığımızda arkadaşlar canlı yayında bugün sizlerle birlikte kuvvetin ölçülmesini ve sürtünme kuvvetini göreceğiz. Hemen tabii ki görevlerinizden size bahsetmek istiyorum. E, Süpersonik kitabımızdan arkadaşlar test yirmi yedi, test yirmi sekiz, test otuz, otuz iki, otuz üç ve otuz dördü çözmenizi istiyoruz. Ve sonrasında Dinamo kitabımızdan e, burada tabii ki görevlerinizi tamamlamanız gerekiyor ki e, takımınızı liderliğe taşımanız için. E, Dinamo'dan arkadaşlar test yirmi bir ve test yirmi dördü. Sonrasında tüm dersler soru bankasından e, test sıfır altı, test sıfır yedi ve sıfır sekizi çözmemiz gerekiyor. Ve sonrasında son görev olarak da arkadaşlar burada da Soru Bankası'ndan e, test F sıfır dokuzu ve F onu çözmemiz gerekiyor. E, tabii ki hadi bakalım Tonguç Cup'a nasıl katılabileceğimizi görmek için bir intromuzu görelim. Sonrasında dersimize hemen devam edelim.
Tonguç Cup'a nasıl katılırım? beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara özel düzenlenen Tonguç Cup'a katılmak için öncelikle tonguç akademi nokta com'a üyeliğimizle giriş yapıyoruz ve sağ üstte bulunan Tonguç Cup sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın biraz aşağısına indiğimizde takımını belirle butonunu göreceğiz. Tıkladığımızda sınıfımızın doğru olup olmadığı teyit ediliyor. Doğru değilse sağdaki sekmeden hızlıca güncelleyebilirsiniz. Sınıfım doğru, takıma ata butonuna tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi Tonguç Cup'taki takımımızı kolayca belirleyerek bu heyecanlı yarışmaya dahil oluyoruz. Hızlı çıtalar ya da bilge baykuşlardan birine dahil olduktan sonra izlememiz gereken yol aynı sayfa içerisinde yer alıyor. Eğer hala katılmadıysan tonguç akademi nokta com'da seni de Tonguç Cup'a bekliyoruz.
Evet, canlı yayında tabii ki güzel bir konuda başlamadan önce hemen bakalım kimler şu an burada. Bakıyorum Ayşe Naz burada, Aslıhan burada, Ahmet İrfan burada, Ahmet burada, e, Feyza burada, Fatih Selim burada. Bir sürü arkadaşımız şu an canlı yayında bizimle birlikte buradalar. E, o halde bakalım şimdi burada Tonguç arkadaşımız normal kışlık bir ayakkabı yerine e, burada aslında bakın arkadaşlar burada patenlerle birlikte Alt tarafta sürtünmeyi olabildiğince azaltıp burada ne diyor bakın, buzda kaymak bu patenlerle çok kolay diyor. İşte bunu sağlayan bir kuvvet, yani aslında sürtünme kuvvetinin bugün sizlerle birlikte nelere bağlı olduğunu bugün canlı yayında, bakın evet canlı, cap canlı bir şekilde burada birlikte görmüş olacağız. Şimdi o halde bakalım. Kuvveti önceki yıllardan öğrenmiştiniz. Kuvvete baktığımızda mesela burada hemen mıknatısı al-, burada almış olalım. Bakın buradaki örnekte olduğu gibi birbirini çeken ya da birbirini iten mıknatıslardan da bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, kuvvet gerçekten önemli olan, günlük hayatımızın çoğu yerinde karşımıza çıkabilen bir etki. E, cisimleri, e, mesela hareket eden bir cisim varsa durdurabilen ya da duran bir cismi hareket ettirebilen ya da bakın burada dediğimiz gibi hareket ettiren ya da bir cisim yavaş gidiyorsa arkadan kuvvet uyguladığımızda hızlandırabilen ya da cismin eğer hareket ediyorsa mesela tenis oynarken çat gelen topa vurduğumuzda bu şekilde gelen bir topu çat karşıya gönderebilirim. Yine futbol oynarken de bu geçerli arkadaşlar. Yönünü değiştirebiliyoruz. Cismi hareket ediyorsa kardeşim dur deyip, e, yavaşlatabiliriz. Ya da kuvvet uyguladığımızda bir, e, bakın mesela şu kapağa bakıyorum. Kuvvet uyguladığımda bunun, e, şeklini değiştirebiliyorum. Elime bir sünger alıp sıktığımda yine şeklini değiştirebiliyorum. E, burada bazen temas gerektiren kuvvetler olurken mesela ben bunu itmek istiyorsam elimle tabii ki buna bir kuvvet uygulamam için, e, tabii ki temas etmem gerekiyor. Ama mesela mıknatıs, e, diğer bir mıknatısı itmek için arkadaşlar bakın temas etmeden de hareket ettirebiliyor. Bunu bence görebiliyorsunuzdur. Tekrar bir bakmış olalım. Temas etmeden de arkadaşlar itebiliyor ya da temas etmeden de birbirine doğru çekebileceğini görelim. Bakın çat, hemen burada kavuşmuş oldular arkadaşlar. Yani bazen temas gerektiren bir kuvvet olsa da bazen temas gerektirmeyen, mesela bu elmanın, e, burada ağaçtan düşmesine sebep olan yer çekimi kuvveti dediğimiz bütün her şeyi aşağı yönlü böyle, e, yerin merkezine doğru çeken kuvvet de mesela temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Bakın mesela bu kalemi aldım, e, buraya yaklaştırdım, çat bıraktım arkadaşlar. Yine temas gerektirmeden aşağı yönlü çeken bir kuvvet. Bu da tabii ki temas gerektirmeden, e, etkisini gösterebilen kuvvetlerden bir tanesi. Şimdi mıknatıslarda, e, unutmayalım tabii ki mıknatıs da bir kuvvet uyguluyor ve burada demiş olduğum gibi bakın hemen hatta bunu deneyle görmüş olalım. Burada eğer, e, N kutbunu, yani burada North and South arkadaşlar, burada kuzey ve güney kutuplarından bahsetmemiz gerekiyor. E, burada Eğer ikisi de arkadaşlar N kutbu olursa, yan yana getirmeye çalışırsam bakalım ne olacak? Hemen bakıyorum. İki tane N kutbu birbirini itiyor arkadaşlar. Hayır sen gelme der gibi birbirine itme kuvveti uyguluyor. Hemen e, S ve S yapalım bakalım bu sefer ne olacak? Hemen iki tane S kutbunu birbirine doğru yaklaştırmak istiyorum. Bakın demin N kuvvetlerinde olduğu gibi yine iki tane S kutbu da birbirine arkadaşlar itme kuvveti uyguluyor. Peki bir tane N kutbuna bir tane S kutbunu eğer yaklaştıracak olursam bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar? Hemen burada kontrol etmek istiyorum. Bakın bu sefer ne oldu? Birbirlerine kavuştular arkadaşlar. Çünkü çekme kuvveti uyguladılar. Ee, bunu da mıknatısın da bir kuvvet uyguladığını görmüş olduk bu vesileyle. Şimdi kuvvetin etkisine eğer bakacak olursam arkadaşlar, kuvvet e, tabii ki mesela diyelim ki iki tane arabanın hareket ettiğini düşünelim. Aynı e, süratte gittiklerinden e, bir varsayımda bulunalım. Eğer burada bir tane arkadaşımız bunu bu tarafa doğru kuvvetle itmeye çalışırken burada üç kişi aynı anda e, itmeye çalışıyorsa tabii ki e, burada arkadaşlar biraz aynı renk gibi olmuş ama bir ve iki nolu araç diyecek olursam tabii ki burada arkadaşlar iki nolu aracın daha e, burada ne olmasını daha e, çok yol alması gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü burada kuvvet daha fazla. Yani bir cisme ne kadar büyük bir kuvvet uygularsam onu hareket ettirmem benim için daha kolay olur diyorum. E, yani e, kuvvet ne kadar büyükse cismin şeklini o kadar fazla değiştirebilir ya da hareketini o kadar böyle kolaylaştırır ya da daha kolay durdurabilir gibi e, bunu söyleyebilirim. Bu arada E, Ali arkadaşımız hocam ders canlı mı demiş. Evet Ali'cim canlı, cap canlı bir şekilde şu an buradasın. Mesela adımı oku diyenler yine çok fazla. Şeref var mesela arkadaşımız, Şerif var, e, Fatih arkadaşımız da var. Herkes hocam adımı oku adımı oku diye yazıyor. E, dersten ziyade adımı oku yazanlar çok daha fazla. Şimdi dinamometreye bakacak olursak arkadaşlar, bu dinamometre demiş ol-, olduğum adını vermiş olduğumuz bu alet E, kuvvetin büyüklüğünü ölçmede karşımıza çıkan bir alettir. İçerisinde bulunan, bakın şöyle gözlemleyecek olursanız içinde esnek bir yay var arkadaşlar. Sarmal şekilde bulunan esnek bir yayı vardır. Hassas ölçüm yapmak istiyorsam arkadaşlar içerisindeki yayın olabildiğince ince olması lazım. Ve ne kadar bir kuvvet uygularsam yay o kadar fazla uzar arkadaşlar. Yani e, diyelim ki çok ağır bir madde alsınız, o zaman daha fazla uzar. E, diyelim ki az bir kuvvet uyguladınız, o halde bu kadar uzadığını gözlemleyebilirim. Yani Ne kadar fazla kuvvet uyguluyorsam o kadar fazla uzadığını görebilirim. E, biz e, günlük hayatta bunu kantar olarak, bakın onu da sizin için buldum getirdim. Ta gittim Elazığ'dan, Erzincan'dan buldum, sizin için getirdim arkadaşlar. Bu kantar dediğimizde ucuna asılan cismin aslında ağırlığını ölçen bir alettir. E, köylerde, eskilerde çok kullanılan ama günümüzde artık çok fazla kullanılmayan bir alet. E, kantar da aslında dinamometrenin biraz daha e, eski zamanlarda kalmış hali gibi düşünebiliriz. Ama bakın içindeki e, yay çok kalın olduğu için bunun e, buna kuvvet uyguladığımda çok fazla gelmediğini, inanın şu an çok büyük bir kuvvet uyguluyorum. Ama bunda azıcık bir kuvvet uyguladığımda yayın ne kadar kolay hareket ettiğine bakın. Çünkü içindeki yay oldukça ince arkadaşlar diğeriyle e, kıyasladığım zaman. Şimdi burada içerisinde sarmal bir yay bulunan ve yan tarafında bakın mesela bunun da arkadaşlar bir göstergesi var. Bakın e, mesela hiçbir kuvvet yokken sıfır. Sonrasında mesela biraz kuvvet uyguladım, bire geldi, ikiye geldi, üçe geldi, dörde geldi gibi. Hatta bunun da bakın şurada yanında arkadaşlar netleyebilirsek e, burada göstergelerin olduğunu görebiliyorum. Yani kuvvet uyguladığımda hangi seviyeye geliyorsa aslında bu bana onun e, kaç Newton'luk bir kuvvet uyguladığını gösterir. Birimi demiş olduğumuz gibi dinamometrenin kuvveti ölçmüş olduğu için arkadaşlar Newton olarak karşıma çıkıyor. Şimdi baktığımızda e, her dinamometrenin belli bir ölçebileceği seviye vardır. Eğer ben bu yayı arkadaşlar diyelim ki e, bu seviyeden diyelim ki beşten daha büyük bir kuvvet uygularsam e, bunu bozabilirim. Yani yayın esneklik özelliğini kaybederse tekrar ölçüm yapamayabilir arkadaşlar. Ve burada şu dışarıda bulunan arkadaşlar e, göstergenin dışarıya çıkan kısmı ne kadar fazlaysa uygulanan kuvvetin o kadar büyük olduğunu söyleyebilirim. Mesela bakın bir, iki, üç, dört, beş birim dışarıya çıkmış. beş birim diyelim ki beş Newton'u gösterir. Eğer on birim dışarıya çıksaydı bu da on Newton'u gösterirdi. sekiz birim dışarıda olsaydı sekiz Newton'u gösterirdi. Yani dinamometre yardımıyla arkadaşlar biz e, kuvvetin büyüklüğünü ölçebiliyoruz. Şimdi dinamometrenin biraz önce demiş olduğum gibi ölçebileceği e, şurada genellikle üstüne yazan en büyük değer bulunur. Ama bu değer tabii ki neye bağlıdır? Buna bakalım arkadaşlar. İçerisinde bulunan yayın kalınlığına bağlıdır. Mesela burada demiştik ki kantara çok büyük bir kuvvet uygulasam da şu an sesimden de anlayabileceğiniz gibi çok büyük bir kuvvetle uygulasam bu çok zor bir şekilde aşağı kadar geliyor ama tabii ki yine çok az geliyor. Ama e, burada daha ince yaydan yapılmış, daha hassas ölçümler için yapılmış bu dinamometrede çok az bir kuvvetle e, aşağıya kadar gelebiliyorum. Yani yayın kalınlığına bağlı Ve tabii ki yayın cinsine de bağlı arkadaşlar. Hangi maddeden yapıldığına bağlı. Mesela burada maksimum on Newton ölçebilen bir dinamometrede e, burada daha kalın bir yay kullansaydım belki yüz Newton ölçebilirdim. Çünkü kalınlığına göre e, bunun arkadaşlar ölçebileceği maksimum değer değişir. Burada ince bir yaya diyelim ki beş Newton'luk bir cismi asarsam bakın beşgen on santime çıkmış. Ama daha kalın bir yaya eğer ben beş Newton asarsam bakın on Newton, şey on santim uzamamış bile. Çünkü yedi santim anca uzayabilmiş arkadaşlar burada. Çünkü kalın yayı gerebilmek daha zordur arkadaşlar. Tıpkı bu kantarın içerisinde bulunan o kalın yayda olduğu gibi. Yani yay ne kadar ince ise onu germek arkadaşlar bizim için o kadar kolaydır. E bunu çok rahatlıkla dile getirebiliriz. Yani yayın kalınlığına ve aynı zamanda yayın cinsine bağlı olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, hemen e, sürtünme kuvvetine geçmiş olalım ve sürtünme kuvvetinden önce tabii ki birkaç arkadaşımızın yine ismini okuyalım. E, Zeynep burada, Yiğit burada, Halil burada. E, yine arkadaşlarımız dersimizi dinlemeye devam ediyor. Yiğit yeni geldi herhalde. Yiğit hoş geldin. E, şimdi e, derse pür dikkat devam ediyoruz. Şimdi sürtünme kuvveti arkadaşlar, eğer bir cisim e, yüzeyle temas ediyorsa, diyelim ki bir e, cisim var diyelim. Bu cisim hareket ederken, bu tarafa doğru hareket ederken temas etmiş olduğu yüzeyle arasında bulunan bir kuvvet oluşuyor ve tabii ki bu her zaman harekete ters yönde arkadaşlar. Yani bu tarafa gidiyorsam hayır, bu tarafa doğru bir kuvvet ortaya çıkıyor. Diyelim ki ben bu tarafa doğru gitmek istiyorum. Sürtünme hayır, diğer tarafa gitmelisin diye ortaya çıkan bir kuvvetten bahsediyoruz. Ve her zaman cisimle yüzey arasında harekete ters yönde uygulanan bu kuvvete biz arkadaşlar ne diyoruz? Sürtünme kuvveti adını veriyoruz. Yani sürtünme kuvveti her zaman arkadaşlar harekete ters yönde etki eder. Duran bir cisme veya boşlukta, yani uzay boşluğundaki bir cisme sürtünme kuvveti etki etmez. Çünkü sürtünme kuvveti hareket eden yüzeyler arasında ortaya çıkan bir kuvvettir. Her zaman hareketi zorlaştırmak isteyen bir kuvvettir arkadaşlar. Mesela bakın, iki arkadaşımız burada bisiklet sürerken bu gayet rahat bir şekilde yüzündeki gülümsemeyi görebiliyorsunuzdur. Ee, kolay bir şekilde bisikletini hareket ettirebiliyor. Ama bu arkadaşımız daha fazla çabalasa da arkadaşlar, zemin burada pürüzlü bir yüzey olduğu için E, bu arkadaşımız kadar, tonguç kadar kolay bir şekilde hareket ettiremiyor. Yani bak ne diyor? Bisiklette sorun yok oğlum diyor. Burada zemin pürüzlü, daha zor hareket ettiriyorum. Çünkü zeminin pürüzlü olması onun e, sürtünmesini daha da arttırdığı için arkadaşlar daha zor hareket ettirdiğini söyleyebilirim. Şimdi tabii ki e, sadece yerde temas eden cisimlere bir sürtünme kuvveti etki etmiyor. Hem hava içerisinde hareket eden hem de su içerisinde hareket eden cisimlere de sürtünme kuvveti etki ediyor. Ve biz bunlara mesela hava içerisinde hareket eden cisimlere hava tarafından etki eden e, ve her zaman harekette ters yönde etki eden kuvvete biz yine hava direnci, yani sürtünme kuvveti tabii ki diyoruz ama buna biz hava direnci adını veriyoruz. Mesela uçakların ön tarafının bu şekilde sivri olması içerisinden geçerken arkadaşlar havanın daha az etkilenmesini sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. E çünkü eğer uçağın önü bu şekilde olsaydı e, hava direnci bunu durdururdu. Mesela diyelim ki e, yolculuk ederken böyle hani hafifçe elimiz azıcık böyle arabanın dışında kaldığında camda çat hemen geri doğru bir kuvvet uygulanır. Aslında tehlikeli bir durum tabii ki. Ee, ona dikkat etmek de gerekiyor. Ee, o kuvvetin tabii ki hava direnci olduğunu söyleyebilirim. Mesela elimi hareket ettirirken elime çarpan şeyler aslında hava direncinin varlığını gösteriyor. Aynı şekilde paraşütle atlarken burada bakın yüzey alanını olabildiğince arttırarak, temas eden yüzey alanını arttırarak daha yavaş bir şekilde güvenli olarak aşağıya inmemiz sağlandığında e, tabii ki bu da yine hava direncini arttırmaya yönelik bir harekettir. Hava direnci mesela olmasaydı bu su damlaları yağmur yağarken kafamıza belki çat çat mermi gibi düşebilirdi. Ama hava direnci sayesinde yavaş bir şekilde arkadaşlar aşağıya doğru inebiliyor. Unutmayalım, bakın burada not almışız. Hava direnci cismin havaya temas eden yüzeyinin genişliğine tabii ki bağlı. Paraşüt ne kadar büyükse o kadar yavaş bir şekilde aşağı ineriz ve hızına da tabii ki bağlı. Ne kadar hızlıysa o kadar fazla sürtünme ile karşılaşır. Aynı şekilde su içerisindeki bir cisimde de arkadaşlar tabii ki e, biz burada da e, hareket ederken su tarafından bize etki eden, yine hareket yönünün ters yönünde etki eden bir sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz. E, burada da tabii ki buna su direnci adını vereceğiz. E, burada unutmayalım ki arkadaşlar su direnci cismin suya temas eden yüzeyinin genişliğine tıpkı hava direncinde olduğu gibi e, burada da arkadaşlar yine yüzey alanına bağlıyız ve cismin hızına bağlıdır. Mesela bu gemilerin ön tarafının bu şekilde sivri olması arkadaşlar e, tabii ki neyi sağlıyor? Geminin su içerisinde hareket ederken Ön tarafının sivri olması daha kolay bir şekilde suyun içerisinde hareket etmesine sebep veriyor. Mesela suyun içerisine biz e, atlarken, balıklama atlarken ellerimizi birleştirip atladığımızda daha az etki e, ettiğini görebiliyoruz. Ve tabii ki eğer ne kadar hızlı bir şekilde hareket edersek buna bağlı olarak da o kadar fazla su direnciyle karşılaşmış oluruz diyorum. Şimdi sürtünme kuvvetinin özelliklerine bakacak olursam arkadaşlar. Şimdi sürtünme kuvveti e, her zaman hareketin ters yönünde olur. Yani hareketim bu tarafa doğruysa sürtünme kuvveti bu tarafa doğru olur. Her zaman unutmayalım. Bu bir kere cepte. İki, yüzeyin cinsine bağlıdır. Mesela cam yüzey var, toprak yüzey var ve tahta yüzey var. Şimdi cam yüzeyde pürüzsüz olduğu için sürtünmenin en az olduğunu söyleyebilirim. Sonra tahta yüzey biraz daha az pürüzlü ama e, tabii ki e, toprağa göre biraz daha az ama cama göre biraz daha fazla pürüzlü olduğu için tabii ki buradaki sürtünme cama göre daha fazladır. Hatta şöyle bir yazalım. Buraya iki, buraya üç yazacak olursam en az sürtünme arkadaşlar birdedir. Sonra tahta yüzeyde biraz daha gelir. Ama toprak yüzeyde mesela en fazla olduğunu söyleyebilirim sürtünme kuvvetini. Ee, burada yüzeyin cinsine bağlı olduğunu bilmem lazım ve her zaman hareketin ters yönünde olur. Ee, bazen e, tabii ki maddelerin aşınmasına da sebep olabilir. Birazdan olumsuz yönlerinde bunu zaten söylemiş olacağız ve ısınmaya sebep olur arkadaşlar. Çünkü aşınma demek, mesela ellerimizle şöyle birbirine sürttüğümüz zaman, sürtünme kuvveti uyguladığımızda ısınmaya sebep olduğunu görebilirsiniz. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Çünkü sürtünme kuvveti cisimde bulunan e, ısıyı ortaya çıkarmaya yardımcı olur diyebilirim. Burada da eğer bu cismi hareket etmek istiyorsam, hareket ettirmek istiyorsam bunu tabii ki sürtünme kuvvetini yenmemiz gerekir. Yani diyelim ki burada bir sürtünme var. Biz e, sürtünmeden daha az bir kuvvet uygularsak, mesela diyelim ki bu zoru bankasına aldım diyorum. Hemen bir kuvvet uyguluyorum. Küçük bir kuvvette bunu itemiyorum. Çünkü yüzeyle arasında bulunan sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet uygulamam lazım ki bunu hareket ettirebileyim arkadaşlar. Şimdi sürtünme kuvvetinin bazen faydaları da olabilir. E, tabii ki zararları da olabilir. O halde faydalarına bakalım. Bu da sorularda karşımıza çıkabilir. Sürtünme kuvvetinin faydaları nelerdir? Cisimleri tutabilmemizi sağlar. Mesela diyelim ki e, elle bir yemek yediniz diyelim, tavuk mavuk bir şey yediniz. Elleriniz yağlıyken bardağı tuttuğunuz an arkadaşlar tabii ki bardak elinizden çat diye kayıp düşebilir. Ama e, sürtünme orada az olduğu için elinizden kayabilir. Ama sürtünme fazla olduğu zaman cisimleri daha kolay tutmamıza yardımcı olur. E, bu önemli. Mesela halter kaldıranlar önce kireçte ellerini bir, e, bir şekilde kirece batırıp sürtünmeyi artırarak onun kaymasını engellerler arkadaşlar.
Düşmeden yürümemizi sağlar. Mesela buz üzerinde genellikle düşmemizin sebebi arkadaşlar nedir? Sürtünmenin az olmasıdır. Sürtünme fazla olduğunda rahat bir şekilde yürüyebiliyoruz. Yazı yazmamızı mesela bu şu an kalemin ucuyla kağıt arasında bulunan sürtünme aslında bunun yazı, yazı yazıya dönüşmesini e, sağlayan bir durumdur. Hareket etmemizi ve durabilmemizi yine tabii ki sürtünme kuvveti sağlar. Mesela buz üzerinde giderken ben belki duramayabilirim ama sürtünme olduğu için şu an yürürken çat diye durabiliyorum. Kuşların uçabilmesi, paraşütle güvenle aşağıya inebilmemiz ya da yağmur ve dolunun yavaş bir şekilde yeryüzüne düşmesini yine tabii ki arkadaşlar sürtünme kuvveti sağlar. Biraz önce demiştik, eğer e, hava direnci olmasaydı dolu tanelerinin yeryüzüne gelişini siz düşünün arkadaşlar, artık nasıl zarar verirdi hava direnci olmasaydı. Ee, burada peki zararları var mı? Tabii ki var. Yüzeylerin aşınması. Mesela diyelim ki e, çocukken düştüğümüzde pantolonun işte dizlerinin artık aşınması, kopması, e, top oynarken ayakkabılarımızın yırtılması veya araba motorlarındaki aşınmalar, parçaların ısınması gibi bunların hepsi de tabii ki sürtünme kuvvetinin zararlı tarafları. Ayakkabı ve kıyafetlerimizin eskimesi, araç lastiklerinin tabii ki bir yerden sonra artık değişme e, durumuna gelmesi, araçlarda daha fazla yakıt tüketimi. Bunların hepsi arkadaşlar tabii ki sürtünme kuvvetinin aynı zamanda zararlarının olduğunu da bize gösteren durumlardır. E, tabii ki her zaman faydalı veya zararlı olacak diye bir şey yok. Tabii ki farklı durumlar olabilir. Şimdi e, biz sürtünme kuvvetini arttıracak ve azaltacak önlemleri alabiliriz. Bazı durumlarda sürtünme kuvvetini arttırmak isteyebiliriz. Bazı durumlarda ise arkadaşlar azaltmak isteyebiliriz. E, bu içinde bulunduğumuz duruma göre değişir. Mesela e, arttıracak durumlara bakarsak arabanın lastiğine zincir taktığımda kaymadan daha kolay şekilde ilerlemesini sağlıyorum. Çünkü orada sürtünmeyi arttırıyorum arkadaşlar. Kar lastiği kullanmak, yine bunlarda diş, e, kar lastiklerinde daha böyle derin dişler olduğu için e, arabanın kaymasını engellediği için aslında sürtünmeyi arttırdığımı söyleyebilirim. Altı dişli ve tırtıklı ayakkabılar giymek. Hani botlar biliyorsunuz ki kışın kaymadan yürümemize yardımcı olduğu için e, bu şekilde bir bot giymek de yine sürtünme kuvvetini arttırmaya yönelik yapabileceğim durumlardan bir tanesi. Ve sonrasında merdiven basamaklarında pürüzlü bant yapıştırmak arkadaşlar. Mesela merdivenleri çıkarken burada pürüzlü bantlar yapıştırıldığında ayağımız kaymadan daha kolay bir şekilde yukarıya çıkmamız sağlanır. Bunların hepsi sürtünmeyi arttırmaya yönelik hareketlerdendir arkadaşlar. Peki sürtünmeyi azaltmak için neler yapmam gerekiyor? Sürtünmeyi azaltmak için de motor parçalarına sürekli yağlamak. Mesela arabalarda zaten motor yağları bulunmakta. O sürtünmeyi olabildiğince azaltıp yıpranmayı engelleyen bir durumdur.
Deniz ve hava taşıtlarının uç kısımlarının sivri olması. Mesela bakın uçağın ya da geminin bu uç tarafının sivri olması daha kolay bir şekilde hareket etmesini, yani sürtünmeyi azaltmaya yönelik bir harekettir. Kapı ve pencere menteşelerini yağlamak yine sürtünmeyi azaltmak için yapılır. Buz patenlerinin ince ve az pürüzlü tasarlanması yine arkadaşlar diyelim ki ayakkabı giyildiğinde bu şekilde daha kolay bir durumda hareket etmemizi sağlar. Çünkü sürtünmeyi azaltır diyebiliyorum. Evet, hemen iki tane etkinlik yapalım ve bu şekilde canlı dersimizi bitirelim. Ve bakıyorum bu arada kimler yine burada. Ee, Abdullah bakıyorum burada, İhsan Emin burada, e, Serra burada. Yine arkadaşlarımız canlı yayında bizimle birlikte. Dinamometreye uygulanan kuvvet arttıkça yayın uzama miktarı artar. Biraz önce demiştik. Özdeş dinamometrelerden K dinamometresine uygulanan kuvvet on Newtonsa L ve M dinamometrelerine uygulanan kuvvetleri hadi bulalım. Şimdi iki birim dışarıya çıktığında on Newton olduğuna göre bir tanesi beş Newton anlamına gelir. Buraya bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş tane var. O halde beş çarpı beşten yirmi beş Newton. E, burada da e, üç tane var. üç çarpı beşten burada da on beş Newton'luk bir kuvvetten bahsediyorum. E, o halde yirmi beş ve on beş olan e, A seçeneği sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar. Hemen doğru yanlış etkinliğimize beraber göz atalım. Kuvvetin birimi Newton'dur ve N harfiyle gösterilir. E, evet, kuvvetin birimi Newton'dur ve Newton N harfiyle gösterilir arkadaşlar. Ama kuvvet F harfiyle gösterilir. Aman dikkat. Sürtünme kuvveti temas gerektirmeyen bir kuvvet. Hayır, sürtünme olması için temas gerekir arkadaşlar. E, dinamometrelerde hassas ölçüm için kalın, hayır tabii ki kalın değil, ince yay kullanmamız gerekiyor. O halde bu da yanlış. Harekete zıt yönde oluşan sürtünme kuvveti cisimlerin hareketini zorlaştırır. Evet, çok zorlaştıran bir kuvvet arkadaşlar. Kuvvet bir cismin hızını, şeklini ve yönünü değiştirebilir. Evet, hızını, şeklini ve yönünü kuvvetin değiştirebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Ve bu şekilde canlı yayınımızda konuyu bitirmiş olduk. Ve tabii ki T A T S uygulamasından arkadaşlar meydan okuma testini çözmemiz gerekiyor. Hadi bakalım, e, patates mi olacaksınız yoksa çözebilecek misiniz onu görelim. Ödüllü sorunun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Tonguç Dershane sundu.